Koşun koşun. 62. bölüm yayınlandı. Bir tanesi düşmüş bayılmış. Yukarıdan bazı sesler geliyor. Aa, birbirlerine bir şey attılar. Birdenbire uzaktan bir bomba. Ne oldu böyle diyor şimdi. Karaltı dumanlar. Koşarak geliyorlar. Yukarıdan Skibidi tuvaletler geliyor. Kara dumanlar. Her yeri kapladı. Ve bir bomba. İnanmıyorum, bakar mısınız? Profesör geldi. Devleşmiş olarak. Ve herkesi deviren bir tane ses yayınladı. Herkes çaresizce oraya buraya kaçıştı. Örümcek Skibidi Toilet. Havalardan bombalar yağıyor. Kulaklığı ikiye ayırdı. Testere. Bu neydi böyle ya? Kara duman, testereli ama yürüyen Skibidi tuvaletler. Peki profesöre ne demeli? Yine çok ilginç bir videoydu, ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın sakın. Bay bay.